Burası Yamula Baraj Gölü'nün tutulum su tutması başlamasıyla beraber Kuşçu, marinanın olduğu bölge, e, Çevril, o bölgelerdeki köylerin su altında kaldığı gibi Mollahacı Köyü de arkamızda gördüğümüz su altında kalmıştır. Su altında kalmış e, köyü gezdik ama fazla bir görüntü yoktu. Derinlik on iki metre burada. on iki metre derinlikte caminin etrafını ve caminin içine girdik çıktık. E, bu tür faaliyetleri yaptık. Buradaki amacımız da olası bir kaza durumunda ekibimizin sualtı arama kurtarma faaliyetlerini sürekliliğin haline getirmek amacıyla bir eğitim faaliyetiydi. Aynı zamanda turizm anlamında da kendimize bir dalış planlamış olduk. Bu arkamızda gördüğümüz cami, minaresi görünen cami, oraya indik. on iki metre oradaki derinlik. Su sıcaklığı yaklaşık yirmi beş derecelerde. Çok soğuk değil ama etkilemiyor. Ama görüş olarak da dibe ininceye kadar görüntü vermiyor. Dibe indiğimiz zaman da yaklaşık bir otuz kırk santim bir görüntü var derinlikten. Ee, geri kalan kısım zaten bulanıklaşıyor orta suyu. Burada su altında kalmış Mollahacı Köyü'nü hem görüntülemek anlamında hem su altında yapıları görmek anlamında dalışlarımızı devam ediyoruz.